Azerbaycan'da Nevruz Bayramı dolayısıyla bir hafta resmi tatil ilan edildi. Haberimizde de aktarmıştık. Bakü'de tarihi içeri şehirde Nevruz kutlamaları için alan ayrıldı. Hemen dönüyoruz. Fatih Avanos bekliyor bizi orada. Fatih, bize kutlamaları, coşkuyu aktarır mısın lütfen?
Serpil Dizdarlar, kutlamalar son sürat devam ediyor. Salı gününden itibaren resmi tatil başlamıştı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Karabağ'daydı ve Tongalı ateşi, Nevruz ateşini yakmasıyla ulusa seslenmiş ve Nevruz Bayramı resmen başlamıştı ama tabii kutlamalar iki gündür yağmurlu, fırtınalı havadan dolayı bugün en yüksek dozajına, seviyesine ulaşmış durumda. Başkent Bakü'de e, içeri şehirdeyiz, tarihi bir noktadayız. Çocuklarıyla yediden yetmiş yediye Azerbaycanlılar burada müziklerle milli kültürlerini yansıtan klasik Azerbaycan müzikleri ve yine pop kültürleriyle burada müziklerle eğleniyorlar, dans ediyorlar. Kafkas müziklerini duyuyorsunuz, danslarını görüyorsunuz. Gerçekten tarihini, kültürünü, milli adetlerini, geleneklerini yaşayan bir toplum Azerbaycan ve yaşatıyor. Nevruz Bayramı da bunu yaşaması için en büyük fırsatlardan biri ve bu fırsatı kaçırmayan Azerbaycanlar da içeri şehire geldiler. Gördüğünüz gibi Kafkas raksları, dansları, gerçekten güzel görüntüler. Çocuklarıyla birlikte bir haftalık tatili doyasıya tadını çıkaracak Azerbaycanlar. İmkanı olanlar şehir dışına, köylerine, memleketlerine gitti. Kalan Bakülüler de içeri şehir gibi şehrin merkezi noktalarında işte bu tür kutlamalarla Nevruz Bayramı tatilini idrak ediyorlar. Tabii Nevruz dolayısıyla bütün şehir, sokaklar, caddeler ışıl ışıl oldu, aydınlatıldı. Ve Nevruz'un sembolü semeniler yerleştirildi. Her yerde boyanmış yumurtalar yine bu noktada. Keçelle köse de görüyorsunuz. Yine Nevruz'un simgesi tiyatral kıyafetleriyle bu noktada vatandaşların ilgisini çekiyor. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev dediğimiz gibi ilk kez Hankendi'ndeydi. İşgalden kurtarılmış Hankendi ilk kez Nevruz Bayramı'nı yaşadı. Cumhurbaşkanı Aliyev de Nevruz ateşini orada yaktı. Aziz halkımı karşıdan gelen bayram münasebetiyle yürekten tebrik etmek istiyorum. Azerbaycan halkına, Türk dünyasına can sağlığı, yeni uğurlar arzuluyorum. Karabağ Azerbaycan'dır şeklinde ulusa sesleniş konuşmasıyla birlikte halkın Nevruz Bayramı'nı kutladı. Bakü'de gördüğünüz bu tablo Gence, Sumgayıt, Şeki ve diğer bütün şehirlerde olduğunu ifade edelim. Her mahallede, her köşede Azerbaycanlılar tongallarını yaktılar.
Nevruz ateşini yaktılar. Mahallede çocuklar üzerlerinden atlıyorlar. Nevruz adetlerini yaşatıyorlar. Diğer taraftan da mezarlıkları ziyaret ediyorlar. Komşularını ziyaret ediyorlar. Nevruz ikramlıkları evlerde hazırlandı.
Salam əziz qonaqlar, axşamınız xeyir olsun.
Dediğimiz gibi bu gelenek, adet e, devam ediyor.
Necəsiz? Bir alqışlarınızla bildirin görüm sizin əhval-ruhiyyəniz necədir?
Şimdi de yerel sanatçılar artık sahneye çıkacaklar ve gecenin geç saatlerine kadar konserlerle, şölen şeklinde Nevruz Bayramı heyecanı Bakü'de yaşanacak.
Eşitmirəm, çox zəifdir alqışlarınız. Biraz gürültülü alqışlarla, zəhmət olmasa. Alqış çalmaq da pulla deyil ki.